Yani zaman geçtikten sonra epeyce Ali Baba dedi, ya ne olur dedim, şuna bir bakayım ya. Abi bu yani. Buraya yazmışım bak.
Buyur ablacığım. İçeride kurusu var abla, ondan vereyim istersen. Vereyim abla. 200 lira aldık değil mi abla?
İyi. Şey zaten.
Şu anda tabii Erciyes'te kayak sezonu açıldığı için yerli yabancı turistler gelmeye başladı. Sezonumuz açıldı Erciyes'in. Bize katkısı tabii ki de büyük. Çünkü yerli turistimiz Adana'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan buraya kayağa geldikleri zaman giderken de pastırma, sucuk götürüyorlar. Bize katkısı çok şu anda. Tabii ki de şu anda bir de sömestr tatili var. Sömestr tatilinin başlamasıyla Erciyes'te kayak sezonu başlaması birleşince çok şükür biraz hareketlilik var piyasada. Yani tabii ki de onların damak tadıyla alakalı bir durum. Geldikleri zaman zaten biz burada tadına baktırıyoruz, anlatıyoruz. Onlar da kesesine göre alışverişlerini yapıp dönüyorlar.